Hepimizin bildiği gibi her gün bir miktar saçı döküyoruz. Tarakta görüyoruz, lavaboda görüyoruz, banyo yaparken görüyoruz. Hep sorulan soru da acaba ne kadar dökülmesi normal? İşte burası birazcık karışık. Çünkü başınızdaki saç sıklığı ne kadar yüksekse her gün dökeceğiniz miktar da o kadar yüksek olur. Ve hatta daha da komik bir şey söyleyeyim. Çok dökülmesinde de fayda vardır. Eğer çok sık bir saçsa yerine yenisini getirebilmek için, üretebilmek için saçlı deri bazen yoğunca o saçı döker. Bu sizin için çok sevindirici bir şey de anlamına da gelebilir. Çünkü yenileri gelecektir. Döküldüğü kadarın yerine yenisi gelir. Ancak ne zaman bu tehlikeli boyuta gelir ve bu saç dökülmesi sizi hemen doktora götürmelidir? İşte onu yeniden konuşmamız gerekli.